İmâm-ı Gazali'nin Kalplerin Keşfi adlı kitabında cehennem azabından kurtulmak. Buhari'ye göre Peygamberimiz sık sık, "Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyilik ver. Bizleri cehennem azabından koru" diye dua ederdi. Ebu Yala'ya göre, Peygamberimiz bir gün sahabilere hitap ederken, iki önemli konu olan cennette cehennemi hiçbir zaman hatırınızdan çıkarmayınız, buyurdu. Bu arada gözlerinden süzülen yaşlar sakalının her iki yanını da ıslattı. Sonra sözlerine şöyle devam etti: Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, ahiret ile ilgili olarak benim bildiklerimi bilseniz, toprak üzerinde gezinir ve başınıza toprak serperdiniz. Taberani'ye göre bir gün Cebrail, alışılmamış bir zamanda Peygamberimize geldi. Peygamberimiz ona, "Niye senin rengini değişik görüyorum?" diye sordu. Cebrail, "Yüce Allah şu sırada cehennem körüklerine işlesinler diye emir verdi de sana onun için geldim," dedi. Peygamberimiz ona, "Ya Cebrail, bana cehennemi anlat," dedi. Bunun üzerine Cebrail şöyle dedi: Yüce Allah emir verdi de cehennem bin yıl yandı. Sonunda bembeyaz oldu. Arkasından yine ona emir verdi de bin yıl daha yandı. Bu defa kıpkırmızı oldu. Daha sonra ona yine emir verdi de bin yıl daha yandı. Sonunda simsiyah oldu. Şimdi o kapkaradır, ne kıvılcımı ışık verir ve ne de yalazı söner. Seni, hakkı bildirmek üzere peygamber olarak gönderen Allah'ın adına yemin ederim ki, eğer cehennemden, iğne burnu girecek kadar bir delik açılsa hararetinin yüksekliğinden dolayı bütün canlılar ölürdü. Seni, hakkı bildirmek üzere peygamber olarak gönderen Allah'ın adına yemin ederim ki, eğer cehennem korucularından biri yeryüzü halkına görünse, yüzünün korkunçluğunun ve bayıltıcı kokusunun tesiri ile hepsi ölürdü. Seni, hakkı bildirmek üzere peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, Yüce Allah'ın kitabında bahsettiği cehennem zincirlerinin bir halkası yeryüzü dağları üzerine indirilse, dağlar çöker ve bu halka yerin en alt tabakasına inerdi. Peygamberimiz duyduklarının bu noktasında, "Ya Cebrail, yeter. Yoksa kalbim yuvasından fırlayacak ve öleceğim," dedi. Bu sırada Peygamberimiz Cebrail'in ağlamakta olduğunu gördü. Bunun üzerine Peygamberimiz ona, "Ya Cebrail, Allah katında bu kadar yüce bir mertebenin sahibi olduğun halde sen de mi ağlıyorsun?" dedi. Cebrail Peygamberimize şu cevabı verdi: "Niye ağlamayayım? Asıl benim ağlamam gerekir. Belki de Allah'ın bilgisine göre durumum bugünkünden değişiktir. Bilmiyorum, belki de şeytanın başına gelen felaket, benim de başıma gelir. Bilmiyorum, belki de Harut ve Marut'un başına gelenler, benim başıma gelir." Bunun üzerine Cebrail ile Peygamberimiz birlikte ağlamaya başladılar.
Nihayet şöyle bir ses geldi: Ey Cebrail ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah sizleri kendisine asi olmaktan korumuştur. Bu sesin arkasından Cebrail tekrar göğe yücelir. Peygamberimiz de biraz sonra dışarı çıkınca gülen ve eğlenen bir ensar grubuna rastlar. Onlara şöyle buyurur: Önünüzde cehennem varken nasıl gülebiliyorsunuz? Benim bildiklerimi bilseniz, az güler çok ağlardınız. Gırtlağınızdan ne bir lokma yemek ve ne de bir yudum su geçerdi. Yüksek dağlara çıkarak Allah'a yalvarırdınız. Bu sırada şöyle bir ses geldi: Ya Muhammed! Kullarımı umutsuzluğa düşürme. Ben seni çetin gösterici olarak değil, ancak müjdeleyici olarak gönderdim. Bunun üzerine Peygamberimiz, doğruluktan ayrılmayınız, Allah'a yakın olunuz buyurdu. İleri sürüldüğüne göre bir gün Peygamberimiz Cebrail'e, Mikail'i hiç gülerken görmedin mi, diye sorunca Cebrail de ona, Mikail cehennem yaratılalı beri hiç gülmedi, diye cevap verdi. İbn-i Mace ve Hakim'e göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Sizin kullandığınız bu ateş, cehennem ateşinin yetmişte bir derecesinde bir yakıcılığa sahiptir. Eğer söndürülmeseydi, ondan yararlanamayacaktınız. O ateş, tekrar cehenneme döndürülmesin diye Allah'a dua etmektedir. Beyhaki'ye göre Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün, derileri her eridiğinde azabı duysunlar diye onlara başka bir deri veririz, mealindeki Nisa suresinin elli altıncı ayetini okuyarak Kab İbni Ahbar'a, bu ayeti tefsir et. Eğer doğru söylersen sözlerini tasdik ederim. Yanlış söylersen sana karşı çıkarım dedi. Bunun üzerine Kab, ayeti tefsir etmeye girişerek, Ademoğlu cehennemde yanarken derisi, ya bir saat içinde veya bir gün içinde altı bin kere yeniden yaratılır, dedi. Hazreti Ömer, doğru söylüyorsun, dedi. Yine Beyhaki'ye göre Hasan el-Basri radıyallahu anh bu ayeti şöyle tefsir eder: Cehennemlikleri ateş, her gün yetmiş bin kere yakıp eritir. Her eriyişten sonra onlara, eski durumunuza dönünüz, denir ve hemen eskisi gibi oluverirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cehennemlikler arasında dünyada en mutlu yaşayanlardan biri getirilir. Cehenneme bir kere konup çıkarıldıktan sonra ona, ey Ademoğlu, hiç hayır gördün mü? Hiç mutlulukla karşılaştın mı diye sorulur. Adam vallahi hayır, ya Rabbi diye cevap verir. Buna karşılık dünyada en çok sıkıntı çeken bir cennetlik getirilir. Cennete bir kere konup çıkarıldıktan sonra ona, ya Ademoğlu, hiç sıkıntı çektiğin oldu mu? Darlıkla hiç karşılaştın mı, diye sorulur. Adam vallahi hayır, ya Rabbi. Ben hiçbir sıkıntı ile karşılaşmadım, hiçbir darlık görmedim, diye cevap verir.
İbn Mace'ye göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, cehennemliklere ağlama gönderilir. Öyle çok ağlarlar ki sonunda yaşları kurur. Sonra yanaklarında, içine gemi salınsa yüzebilecek derinlikte çukurlar açılıncaya kadar kan ağlarlar. Ebu Ya'la'ya göre, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ey insanlar, ağlayınız, ağlayınız. Ağlayamıyorsanız, hiç olmazsa ağlamakla olunuz. Çünkü cehennemde cehennemlikler yanaklarında kanal gibi yarıklar belirinceye kadar yaş dökerler. Sonunda yaşlar kuruyunca da gözleri irinleşinceye dek kan ağlarlar. Bir başka videoda buluşmak üzere, hayırla kalın.